Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzun süre sonra gerçekten iki iki ay falan oldu. iki iki üç ay falan bir şeyler oldu işte. O video çekiyorum. Ölmedim, yaşıyorum. Hayatı güzel yaşıyorum. Ee, Afraid of Monsters oynuyoruz bugün arkadaşlar. Evet, aslında video çekmememin sebebi ne çeksem komik olmayacak. Yani C S'yi ya hep C S mi çekeyim yani mesela, ya da Roblox girsem Roblox'ta brain rot, beyin çürüğü oyunları oynayıp da komiklik yapamam şahsen. Yani ben kendi adıma söylüyorum bunu. O yüzden video fikri yoktu. Postal falan da çekebilirdim. Portal da çekebilirdim ama ne bileyim, Postal ya sevenler var da ya sevdim oyunu da sarmadı pek, ne diyeyim, öyle diyeyim ya. Geçenlerde de ya geçenlerde dediğim iki üç gün önce ya da dün, bilmiyorum, gününe bakmadım da Afraid of Monster ya çok önceden de dendi de geçenlerde geldi bu mesaj tekrardan YouTube'dan Afraid of Monster çek diye. Sonra aklıma yattı, çekeyim dedim. Normalde Afraid of Monster'ı yüklemeyi bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim, o yüzden çekmiyordum. Şimdi yüklemeyi bir şekilde becerdim. Gittim Half-Life'a para verdim bu oyunu oynamak için. İyi ki indirimli zamana denk geldi. Ben bir de beş dolar mı vereceğim ona? Siktirsin gitsin. Neyse, bugün Afraid of Monster oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi bak video çekmeyi unutmuşum he. Şimdi başlayalım. Bu oyunla ilgili hiçbir fikrim yok. O yüzden videoda çoğu yeri kesebilirim yapamadığım için. Hadi bakalım. Medium mu easy mi? Zordan başlayalım ya. Oyunu yüklediğimde çalışıyor mu diye buraları test ettim. Çalışıyormuş. Bak, Enter'a falan da basıyorum, geçemiyorum ya. Bazen kameralı videolar çeksem mi diyorum da. Eski kameralı videolarıma baktım. Yani geçenlerde. Öyle de ne bileyim komik olmuyor gibi, biraz daha rezillik oluyor da. Belki çekebilirim, bilmiyorum. <coughs> Kameralı video. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ama kulaklıkta gürültü azaltma yok herhalde. O yüzden her bokun sesini duyabilirsiniz. Birkaç teoriler duydum. Belki de gerçektir <laughs> bilmiyorum ama bana birazcık garip geldi. Ya Cry of Fear'da Secret, Secret gizli sonu yaptığımı biliyorum. Aha. Oo. Cry of Fear'da gizli sonu yaptım. Gizli sonu yaptığım zaman şey vardı. David bize çarpıyordu. Yani bu canım karakterimiz bize çarpıyordu. Bazıları şey diyor, yok David bizim babamızmış da bizi bırakıp gitmiş de falan dedim. Ne alaka? Belki Andreas öyle bir şey yapmıştır. Saçma geldi. Belki öyledir. Hiç araştırma yapmadım. Damn it. Sesimi falan alıyordur inşallah ya. Alıyor da arkadaki ses de aynı alıyor. Aman diyeyim bir dakika. Kendi sesim duyulmamazlık olmasın ya. Oo. Niye her yerde cutscene var? Bu bir de oyun değil ya. Half-Life bu. Oğlum dur lan, bir, birkaç bir şey araştıracağım. Her hareket ettiğimde bir şeyler oluyor ya. Where am I? Buradasın kardeşim. Burada bir falan var mı? Bakayım. Bilmiyorum. Yok galiba. Stamina yok herhalde de. Gittikçe hızlanma yok gibi. Neyse devam edelim. Sakin olun beyler ya. O kadar şey yok. Oğlum bir dakika lan bu. What the fuck? Böyle bir şey var mı? Burası Cry of Fear'da oynadığımız bir bölüm değil mi ya? Şeyde işte Custom Campaign'de. Aynen. Benziyor. Şimdi kırmızıyla başlıyoruz ya. Kırmızıyı takip edeceğiz sanırsam.
Oh. Sen benimle taşşak geçiyor. Nasıl geri canlanacağım hocam? Ha böyle. Sol tıkla. Bayağı eski bir oyun. Yani Cry of Fear'dan da eski olduğu için mekanikler birazcık kötü olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuç olarak bu da bir oyun yani. Şimdi bekle. Şimdi bak tekrardan gelirse falan aman diyeyim, düşmek istemiyorum ya. Ben bir de onunla mı uğraşacağım? Aha. Oo, ne oluyor lan? Spider-Man mi lan alttakiler? E, Spider-Man olmadı kesin. Kapıları açabiliyoruz mu? Bir dakika, burada da E tuşuyla mı açıyoruz? E ile yavaşlıyoruz burada, anlamadım. Garip, Cry of Fear'dan bayağı farklı mekanikleri var. Bir hop da yapılmıyor ya. Over here. Okay, I'm coming for you. Oo. Taklaya geliyorduk beyler, gördünüz mü? Oo. Oo. Bir, bir, bir sıkıntı var beyler, bu ev niye böyle yamuk ya? <coughs> Of abi, on birinci sınıfa geçtim var ya, hiç mutlu değilim ya. Y K S, M K S her bok var ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dayanacağız da. Kırmızıları takip etmemiz gerekmiyor muydu ya? Aha ha. Ben ne diyorum, aynadan mı geliyor? Ne diyor? Ananı, bu nasıl jumpscare ya? O kadar bok gibi bir jumpscare'di ki ona korktuğum için kendimden nefret ediyorum. <clears throat> Aha. Artık normal düzgün bir yere gelebilir miyiz? Hapları aldığımız için mi böyle bir şeyler oldu? Hikayesini de tam bilmem ama. Aha, tamam, hapları aldığımız yere geri geldik. Şimdi buralara girersem artık bir şey yok. Damn, I must have passed out. Oğlum burada en azından kapı açılıyor lan, Cry of Fear'da hiç açılmıyor. Bak bak bak, kapı açılıp kapanabiliyor. E ile değilmiş. Sol tıklaymış. Hayır. Biz çarpmamız gerekiyor galiba. Bakayım. Bilmiyorum ya. Aha, aha. Neyse gidelim bakalım. Işık mışık var mıdır hocam? Burada envanter falan da yok galiba ya. Bir de çok hızlıyız ha. Levye mi bulmamız lazım? Hadi bakalım biraz.
It's Quandale Dingle here.
Hiçbir şey göremiyorum lan. Brightness açma yok mu Cry of Fear'daki gibi burada? Neyse. Oo, görüyor musun şunu? Gordon Freeman mı lan bu? Neyse. Oo, ben bu olacağım abi. Şu krallığa bak.
It's Quandale Dingle here.
Arkadaşlar, bekle, açtım mı lan videoyu? Açmışım. Arkadaşlar bu kapı açılıyormuş. Ben yarım saattir denedim ve E ile alıyormuşuz. Nasıl kılıç lan? Kılıç mı? Bıçak oğlum bu. Hadi bakalım ne yapacağım? Şunu mu kıracağım? Aha evet. Sonunda ya. Bir de training modu varmış arkadaşlar. Onu oynasaydım iyi ya dermişim de oynamadım ya. Allah Allah, bu nasıl bir mod ya? Bir tane anahtar aldık. Oo, buranın anahtarı mı? Galiba. Oo, anlayabiliyorum. Ne yazıyor lan burada? Bunu mu açacağım? Ah tamam. İlerlemem gerekiyor galiba. Evet. İlerleyerek açıyorum. Burada şey var mı ya? Şırınga gibi bir şeyler. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar, biliyor musunuz yani? E ile falan da açılmıyormuş. Oo. Aha. Dur bekle. Kilitle. Kilitle, tamam. Aha. Pil var. Ne için? Flashlight için falan mı acaba? Diyeceğim de.
Bir yaklaşık yarım saat bir saat önce biraz Cry of Fear oynayayım dedim. Onda da her şey ezberimdeymişim gibi her boku atladım. Sonra bir baktım mermilerin hiçbirini almamışım. Ondan kaynaklı aha flashlight. Tövbe flashlight ne lan? Flashlight. Flashlight falan tövbe estağfurullah. Biz buradan geldik zaten. Evet. Şuralara falan gidemiyorduk. Şura.
It's Quandale Dingle here.
Bak. Şuraya bir yere çıkacağımız kesin. Ama nasıl? Buradan mı? Bak şaka yapıyorsun. Sen benimle taşşak. Oh, el fenerimin şeyi de kalmadı. Lan bu map'i biliyorum ben. Ananı ha pills. Ne pills'ı lan pil. Battery. Nasıl yukarı çıkacağım? He, buradan düşmemem gerekiyordu galiba. Ananı sik. Aa, bak bu ses gelmedi bana az önce. Bak bu bu ses bana az önce gelmedi. Hem bir dakika lan ben şey almadım. El feneri. Lan buraları hatırlıyorum Cry of Fear'dan. Ne yapacağım? Aha burada bir harita var galiba. Bakayım. Şu an biz neredeyiz? Buradayız. Mı? Bir dakika neredeyiz biz? Şu anda biz buradayız. Ha tamam hatırladım ya. Cry of Fear'dakiyle aynı gene. <laughs> İlk Afraid of Monsters mı oynasaydım o zaman ya. Neyse şurada bir şey varmış dendiğine göre. Nerede ama? Şu ha şu. Pills. Nasıl toplayacağım abi? Var da nasıl toplayacağım abi işte. Evet bir şeyler denedim. Ve baş beceremedim. Ananı. Hayır hayır ya. <laughs> Evet. Diğeri burada galiba. Aa şarjör. Şarjör. Eğildim. E'ye bastım verdi. Ya da E'ye basmama da gerek yoktu belki bilmiyorum. Abi diğeri şuradaydı şahsen. Şimdi aşağı atla falan diyor. Bir şeyler diyor. Yok abi alınmıyor. Buradan. Buradan. Bu ne abi? I should not touch that. Buna dokunmamalıyım. Bence de. Burası kilitli miydi? Hayır lan burası başka bir K. Reception H. Reception H neresi oluyor hocam? Galiba buralar. Dur ilk şuraya girmeyi deneyeceğim. Giremiyorum. Ama galiba amacım kesin olarak oraya girmek. O. bir, iki, üç, dört de envanterimizmiş. Oo, bir dakika ben buraya girmeden önce burayı birazcık araştırayım. Belki burada bir şey bulabiliriz. Galiba bulamayacağız. Gidelim o zaman. Al işte lanetli yerlere geldik ya. Bu ne oğlum, tövbe estağfurullah. Ne? İndirebilir miyim? Ne oldu? Ya abi yapma işte ya. Uf, bak bak müzik de geldi. Şimdi altıma sıçacağım. Aa! Sen ne zaman ölüyorsun abi?
Benim canım nerede? Sol altta da elliye kadar ne ara düş. Bak şuradan bir tane daha fışkırırsa. Bak bir burada, diğeri burada. Ya artık Andreas'ı anlayabiliyorum ya. Bak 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 canım kalmadı canım ben. Aa, şimdi anladım. İlaçlarla canımı yenileyeceğim. Cry of Fear'de de öyleydi. Aa, aa! En yakın ilaç nerede var? Yapmayın. Lütfen yapmayın. I have a family. Canım kalmadı canım. Canım kalmadı, yapma. Hassasiyetime ne oluyor? Gelme lütfen gelme. Canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı. Aa! Ben acilen, acilen hap almam lazım. Lütfen. Yalvarıyorum bana şu pili ver. Ha, oh tamam. Evet şimdi olayı birazcık çözdüm gibi arkadaşlar. Tekrar mı kırdım ben aynı camı? Bak orada görüyor musun? Tamam şimdi. Ya sen şaka yapıyorsun. Pil bitti. E ben nasıl göreceğim abi? Abisinin gülü. Aa. Ha gittikçe doluyor mu lan canı? Aha dur. Burada bir şey var. Alalım. Tamam. Mermi galiba. Tamam buradan geçeceğiz şimdi. Güzel. İyi iyi. Pil ver lütfen bana pil ver. Onları nasıl atayım? Neyi açtım ya? Nereden gideceğim lan ben? Şuraya mı kıracağım? Evet. Ee, hangi kapı açıldı? Bir dakika. Biz o kapıyı en son nerede gördük? Öyle boktan püsür bir kapıyı şu katta gördük galiba. O kat bu kata eşit mi değil? Ananı sik. Ha bak bak bak, görüyor musun şunu? Şu köpeği görüyor musun? <laughs> Aa! Oy ne oluyor lan? Canım kalmadı. Öl kanka artık. Canım kalmadı ya. Tuvalette vardı değil mi? Diğer. Öleceğim ya. Gelme lütfen gelme. Öleceğim. Vallahi öleceğim, yapma. <laughs> Yapma. Yapmayın. Yanlış kat. Aa! Aa! Yürü git yürü git yürü git. İki can iki can iki can iki can öl artık. Hayır Allah kahretmesin. Abi ben silah nerede bulacağım? Mermi aldık o kadar. Silah yok ya. Hoppala. Ne haber kanka? Abi bu kırıktı zaten değil mi? Çekil önümden. Çekil önümden. Allah Allah. Bir de seninle mi uğraşacağım ben? Obez obez önümde duran. Bak çekil amına. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Gelmeyin tuvalet. Aa! Hop. He, şimdi gel. Ben vuruyorum galiba da. Tamam öldü. Kapı nerede?
Kim bilir nerelere girdim ya. Aa. Kapı açıldı lan. Oğlum bu nasıl oyun ya? Niye benim bunu, bunu oynamamı istediniz siz arkadaşlar? Siz bana acı mı çektirmek istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ben ne yapacaktım bu arada? Ha. Bir tane demir kapı açılmıştı değil mi? Garip garip hareketler yapıyor. Çekil önümden. Amına sokmayayım seni. Oğlum neredeydi lan o kapı? E mi basmam gerekiyordu? E mi basmam gerekiyordu? Evet tamam. Allah bilir neredeydi o ya. Bu, buraya ne oldu ya? Dur birazcık düşüneyim. Neredeydi o kapı ya? Burada değil miydi oğlum o? Ha bir dakika, buradaydı. Aa. Bir şey mi geliyor arkamdan? Bir şey gelmeye çalıştı ama şu önümde mi şu an göremiyorum. Ben bu oyunu gece bile siksen oynamam. Karıştırmayın bu oyunu bana. Bekle dur, burada bir şey olabilir. An Ne oldu lan? Arkadaşlar pili bekliyorum. <laughs> Ya da inerim aşağı. Al öldüm gene. Gene öldüm. Abi sen şu tipe baksana ya. Oha ne kadar vurdu o. Adam elli beş vurdu bana ya. Bir de kaç, biz en zorunu açmıştık değil mi? Doğru, şimdi hatırladım. Oğlum bak. <laughs> Arkadaşlar bence burada ananı av. Arkadaşlar bence burada daha bitirelim. Sonrasında devam ederiz şahsen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sesten de konuşamıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.